Bozkurtların Ölümü on altı. Yumru. Yüzbaşı Böyalp ilk önce Kağan'ın gönderdiği üç ata baktı. İkisi yük, biri binek atıydı. Kesenin içinde epey akça vardı. Bunlarla her şeyden önce kendisini ve atları doyurmak gerekti. Böyalp çadırına girip birkaç pusatla bir iki keçeden ibaret eşyasına baktıktan sonra kararını verdi. İki binek atından birine çadırını, birine eşyalarını yükleyecek. Kağan'ın gönderdiği binek atını da yedek olarak kullanacaktı. Yanına da yalnız at uşağı Yumru'yu alacaktı. Üçüncü elçi bile olsa buyruğunda yalnız bir tek er götürmek o kadar yakışık almayacaktı. Ama bu yoksullukla bundan daha ilerisi de yapılamazdı. Yüzbaşı kararını verince atına atladı. Yumru'nun çadırına vardı. Yumru çadırın önünde atını tımar ediyordu. Yumru, buyur. Yarın Batı Kağan'ına doğru yola çıkıyoruz. Benimle geleceksin. Buyruk senindir. Yedek çadırın var mı? Yok. Böyalp Kağan'dan gelen keseyi açtı. Aşağı yukarı dörtte birini çıkararak Yumru'ya uzattı. Yarına kadar kendine bir çadır, bir yük atı, bir de iyi giyim al. Kalanını evine bırak. Yarın tan atmadan gelip benim atları tımar et. Dört at tımar edeceksin. Ona göre davran. Buyruk senindir. Atını mahmuzlayan Böyalp'ın arkasından Yumru ilk önce avucundaki akçalara baktı. Yüzbaşı Çin Kağan'ının hazinesini mi yağma etmişti? Etmemişse bu kadar bol akçayı nereden bulmuştu? Fakat vakit geçirmeye gelmezdi. Bir sıçrayışta atına atlayarak alışveriş evine doğru yürüdü. Yük atını kolayca buldu. Çadır bulmak için biraz sıkıntı çekti. Kendine güzel bir giyimle yepyeni bir de börk aldı. Geriye beş gümüş akça kalmıştı. Onu da anasına vererek kendisi dönünceye kadar başının çaresine bakmasını söyledikten sonra çekilip gitti. Yumru altı kardeşin en büyüğüydü. on yedi yaşındaydı. Fakat bütün Ötüken'de ondan daha iri ancak Yamtar vardı. Doğduğu zaman üç aylık bir çocuk kadar büyük olduğu için Yumru adını takmışlardı. Babası Çuluk Kağan zamanında savaşta ölmüştü. Anası Çalık'ın evdeşinin kız kardeşiydi. Güleç yüzlü bir yiğit olan Yumru, anasıyla birlikte kardeşlerine bakmak için çalışır, kardeşlerinin iki büyüğü de kendisine yardım ederdi. Böyle olduğu halde aç yattığı akşamlar çok olurdu. Ama o hiç şikayetçi etmezdi. Yüzüne bakanlar onu hep gülümsüyor sanırlardı. Yaşına göre çok güçlüydü. Ama Yamtar gibi usta bir güreşçi değildi.
Çok gür sesliydi. Bunun için yüzbaşı Böyü Alp onu at uşağı olarak seçmiş, boru çalmasını da öğretmişti. Kendisine pek büyük gözüken serveti Böyü Alp'tan alıp işini bitirdikten sonra akrabalarıyla vedalaşmaya gitti. Sonra teyzesine uğradı. Teyzesinin büyük oğlu Gümüş de orada hazırlıkla uğraşıyordu. Yumru daha ağzını açmadan teyzesi söze başladı. Binbaşı İşpara Alp yarın Batı Kağan'ına ikinci elçilikle gidiyor. Babasından sonra Gümüş'ü at uşağı aldı. Gümüş de gidecek. Ben de yüzbaşı Böyü Alp'la gidiyorum. Böyü Alp'ın buyruğunda başka kimler gelecek? Bunu Gümüş soruyordu. Yumru'nun bir şeyden haberi yoktu. Sustu. Gümüş, binbaşı İşpara Alp ikinci elçi olduğu için benden başka iki onbaşı ile beş er daha götürüyor dedi. Vedalaşıp çadırına geldiği zaman ortalık karışmıştı. Bu gece hepsi birden karınlarını iyice doyuracak kadar yiyecek bulmuşlardı. Yumru hiçbir zaman bu kadar tatlı bir uyku isteği duymamıştı. Tokluk insanları galiba uyutuyordu. Gideceği yerlerde de karnının iyice doyacağını düşünerek tatlı bir uykuya daldı. Erkenden gözlerini açınca hemen fırladı. Böyü Alp'ın dört atını tımara gidecekti. Yol hazırlığını çabucak yapıp atına binerek yüzbaşının çadırına vardığı zaman onu da uyanmış gördü. Yüzbaşı çadırını yakmış, yük atına yüklemek için duruyordu. Yumru ustalık ve çabuklukla at, atın da tımarını bitirdikten sonra yüzbaşıyla birlikte eşyaları yük atlarına yükledi. Elçiler. Böyü Alp yumru atlarla Kağan'ın otağına yaklaştığı sırada çevresinde bir canlılık olduğunu sezdi. Gözleriyle ulaklar başı bör, Börü Tarkan'ı arıyordu. Gözleriyle ulaklar başı Börü Tarkan'ı arıyordu. Aksi gibi gözlerine Börü Tarkan'dan başka herkes ilişiyordu. Biraz ileride Tungatey'ini görür gibi oldu. Sonra yine ileriye doğru bakınırken Börü Tarkan'ın kendi önünde dikildiğini gördü. Böyü Alp, şurada duracaksın. İşpara Alp'ın yanında. Kaan sizi gözden geçirecek. Binbaşı İşpara Alp atının üstünde kımıldamadan duruyordu. Ardından yine at üstünde eski uşağı Çalık'ın oğlu olan şimdiki at uşağı Gümüş vardı. Gümüş'ün ardında onbaşı Yamtar'la onbaşı Sançar duruyorlardı. Beşer onbaşıların arkasında yer almışlardı. Bunların gerisinde de yüklü atlar sıralanmıştı. İşpara Alp'ın ilerisinde Kaan otağına daha yakın olan bir yerde Tungateyin at üzerinde duruyordu.
Ardında iki at uşağı, onların arkasında dört onbaşı ile on iki er vardı. Yedek atları da epey çoktu. Yüzbaşı Böğü Alp daha geride. Tunga Teyin ve İşbara Alp'la aynı hizada durdu. Yumru atlarla arkasında yer almıştı. Üç elçisinin karşısında Kağan'ın çerilerinden kırk kadar er yer almışlardı. Çok beklemediler. Kesin bir boru sesi havayı çınlatırken, keskin bir boru sesi havayı çınlatırken Kağan otağının kapıları açıldı. Kağan gözüktü. O anda elçiler ve erleri ile karşılarında duran çeriler atlarından inerek yere diz vurup Kağan'ı selamladılar. Kağan'ın ardından Kürşat ile bir bey ve Şenking geliyordu. Otağın kapısına en yakın Tunga Teyin olduğu için Kağan ilk önce onun önünde durdu. Keskin bakışlarla Teyin'i ve ardındaki erleri süzdü. Tunga Teyin'i zaten Ötüken'de de herkes biliyordu. Ardındaki erlerin de durumunu ve kılığını beğenmişti. Bunlar Batı Kağan'ının katında kendi yüzünü ak edecek kişilerdi. Birinci elçiye söz etti. Tunga Teyin, buyur Kağan, bu bitiği Batı Kağan'ına vereceksin. Sana söylediğim şeyleri de onunla konuşup dediklerimi yapacaksın. Buyruk senindir. Tunga Teyin Kağan'ın uzattığı bitiği aldı. Batı Kağan'ına verecek ne armağanın var? Bu soru üzerine birdenbire Böğü Alp'ın kaşları çatıldı. Fakat hemen yüzü düzelerek gözlerinin sevinçle parladığı görüldü. Tunga Teyin Batı Kağan'ına vereceği armağanları sayıyordu. Altın kakmalı bir kılıçla dört avcı doğan götürüyorum. İki topta Çin ipeği var. İyi, bir dileğin var mı? Dileğim sağlığındır. Kağan biraz yürüyerek İşbara Alp'ın önünde durdu. Onu ve erlerini gözden geçirdi. İşbara Alp, buyur Kağan, Batı Kağan'ına götürecek ne armağanın var? Altın işlemeli bir kemerle gümüş kakmalı bir bıçak, bir de akdoğan götürüyorum. İyi, erlerin arasında iyi kılıçlı, keskin nişancı, Yavuz birinci güçlü güreşçi var mı? Var Kağan. Kağan gerideki erlere ve onbaşılara bakıyordu. Gözleri Yamtar'a takılmıştı. Eliyle onu gösterip yine söze başladı. Şu onbaşıyı gözüm ısırıyor. Güreşçi midir? Evet Kağan. Kağanlık şenliğinde yenilmişti. Batı Kağan'ın önünde de yenilmesin. O zaman açlıktan yenilmişti. Şimdi aç değildir.
Bir dileğin var mı? Dileğim sağlığındır. Kaan birkaç adım daha atarak yüzbaşı Böyü Alp'ı bir tek at uşağı ile görünce kaşlarını çattı. Yüzbaşı Böyü Alp, bir erle mi gidiyorsun? Evet Kaan. Kaan'ın sesi dikleşti. Batı Kağan'ının yanında Doğu Kağan'ının ününü böyle mi koruyacaksın? Kaan'ın ününü yükseltmek için böyle gidiyorum. Kaan öfkeyle baktı. Bunu anlayamadım. Yanıma başka erler de olsaydım doyurup giydiremezdim. Sana bir kese yollamıştım. Almadın mı? Aldım Kaan. Bütün bu hazırlıklar o keseyle yapılmıştı. Çünkü hiçbir şeyimiz yoktu. Hiçbir şey neden yoktu? Çin akınından yeni döndük. Sen hiçbir şey yağmalamadın mı? Hayır Kaan. Kaan duraksadı. Öfkesini yenmeye çalışıyordu. Sordu. Neden yağmalamadın? Biz geride kalmıştık. Yağmaya yetişemedik. Nasıl olur? Sen kimin buyruğundaydın? Çinli konuğun buyruğundaydım. Konuk mu? O artık konuk değil. Onun tümenbaşı olduğunu bilmiyor musun? Bilmiyordum Kaan. Kaan Şenking'e döndü. Sen bir şey yağmalamadın mı? Şenking, Böyü Alp'a kötü kötü bakarak cevap verdi. Bu yüzbaşı yağma için buyruk verdiğim halde yağmalamadı. O zaman da böyle dik başlık etti. Öyle mi Böyü Alp? Yalandır Kaan. Yağma kılıç hakkı olur. Kürşat yağmaladığı malın bir takımını acıyarak bize bırakmıştı. Biz kendimiz kimseyi vurup malını almadık. Biz bu akında yağının yüzünü görmedik. Yalan sözü Şenking'in yüzünde tokat gibi patlamıştı. Kürşat Kaan'a bu yüzbaşı doğru söylüyor deyince bu tokat bir kırbaç olmuştu. Şimdi kendisi de Kürşat gibi bir tümenbaşıydı. Fakat susmayı daha doğru buldu. Kaan öfkesini yenmeye uğraşarak Büyük Alp'a sordu. Batı Kağan'ın katında ok atılsa kim atacak? Ben atacağım. Kılıç oyunu olsa ben oynayacağım. At yarıştırılsa ben yarışacağım. Güreş yapılsa ben güreşeceğim. Böyle Yavuz Bahadır'sın da neden senin adını şimdiye değin işitmedim? Taş yerinde ağırdır Kaan. Batı Kağan'ına götürecek armağanın var mı? Var Kaan. Nedir? Bir ok. Batı Kağan'ına götürmek için bu yaman bir ok olmalı. Evet Kaan. Bu okla bir Çinli beni gezlemişti. Tulgamın alnına vurup bana değmedi. Sonra ben bu okla on dört Çinliyi okladım. Hepsinin de tulgası delindi. Ok alınlarından içeri girdi. Beyinleri patladı. Armağan olmak için bu kadar yeter mi? Yetmez Kaan. Bu ok Çin'de yapılmıştır. Üzerine yapıldığı yılın günün tarihini atmışlar. Yüz yıllık bir ok. Bu kadar eski bir ok görülmemiştir. Peki bir dileğin var mı? Dileğim sağlığındır.
Elçileri gözden geçirme işi bitince Kaan geriye döndü. Otağın kapısı at, önünde atına bindi. Kürşat ve ötekiler de atlanarak Kaan'ın ardından durdular. Borular, davullar çalınmaya başlamıştı. Elçiler artık yola çıkıyorlardı. İlk önce birinci elçi Tungatey'in arkasında kendi erleri olduğu halde geçti. Kılıçlarını çekmişlerdi. Kaan'ın önünden geçerken kılıçlarını eğerek onu selamlıyorlardı. Sonra ikinci elçi İşbara Alp ve erleri geçti. En geride de üçüncü elçi Böğü Alp ve at uşağı Yumru geliyordu. Yumru'nun sevimli ve güleç yüzü Kaan'ı yumuşatmıştı. Elçi alayı Kaan'ın önünden birkaç yüz adım açıldıktan sonra atlar mahmuzlandı. Hızlanan atların nallarından kalkan tozlar havaya yükseldi. Atlılar ufukta küçüldüler, biraz sonra görünmez oldular. Yolda Ötüken'den uzaklaştıktan sonra yürüyüş düzeni değişti. Savaş yürüyüşlerinde olduğu gibi en önde iki öncü bulunuyor. Bunlar kafileden birkaç yüz adım ileride gidiyorlardı. Kafilenin en önünde iki yanında İşbara Alp ve Böğü Alp olduğu halde Tungatey'in yer alıyor. Bunların ardından yirmi adım aralıkla Tungatey'in ve İşbara Alp'ın onbaşıları geliyordu. At uşakları yedeklerindeki atlarla birlikte onbaşıların arkasındaydılar. En geride erler vardı. Arada bir onbaşılardan biri kafileden ayrılıyor, dört nala sağa yahut sola giderek ufukları gözetledikten sonra yine kafileye yetişip sırasını giriyordu. Üç elçi de pek az konuşuyorlardı. Tungateyin'le İşbara Alp eskiden tanışıyorlardı. Böğü Alp'ı ise yalnız orduda görmüşler, görmüşlükleri vardı. Zaten o da konuşmaya pek niyetli değildi. Birinci, ikinci elçilerin aklında hep Böğü Alp'ın Kaan'la konuşması vardı. Üçüncü elçi ise Kaan'la konuşurken ne diye bir sırasını getirip şu onbaşı Pars'ı anlatmadım diye yazıklanıyordu. Tungatey'in dört onbaşısı iyi giyimli, iyi yapılı, iyi durumlu yiğitlerdi. Bunlardan ikisi onbaşı Karpak'la onbaşı Burguçan kardeştiler. Kardeşlikleri benzeyişlerinden de belliydi. Uzun boylu, yeşil gözlü, kumral saçlı bahadırlardı. Karpak alnındaki ve yanağındaki kılıç yarası izleriyle çok savaşlara girip çıkmış olduğunu gösteriyordu. Bur- Burguçan ise sol gözünden şakağına doğru uzayan çizgiyle ölümcül bir ok yemiş olduğunu anlatıyordu. Burguçan'ın sol gözü iyi görmezdi. Onun için eskiden keskin nişancı olan onbaşı şimdi herkes kadar ok atabilse Tanrı'ya şükrediyordu.
Onbaşı Alka bir noktaya diktiği çakır gözleriyle daima bir şey düşünüyormuş duygusu veren bir yiğitti. Anası Uygur'du. Bundan dolayı onu Ötüken'de de çok defa Uygur Alka diye çağırırlardı. Çok çevikti. At üzerinde yapmadığı ustalık yoktu. Bir defa Çin'e tutsak olmuştu. Elleri arkasından bağlı olduğu halde bir sıçrayışta bir ata binmiş. Ötüken'e kadar aç ve susuz olduğu halde elleri bağlı bu atla gelebilmişti. Daha yeni onbaşı olan onbaşı Yağmur ise ötekilerine benzemiyordu. Esmer yuvarlak yüzünün ortasındaki kara gözleri hep gülümsüyordu. on yedi yaşındaydı. Dolgun yanakları vardı. Bu yüzden ona ilk bakanlar karşılarındakini çok şişman sanırlardı. Halbuki onbaşı Yağmur şişman değildi. Orta boylu, ağır hareketliydi. Fakat umulmadık zamanlarda çok çevik ve sert hareketler yapar. Mesela okunu yaya yerleştirirken çok ağır davranır da sonra yayı çekip gezleyerek ok salarken pek çevik olur. Bunları da hep gülümseyerek yapardı. İşpara Alp'ın onbaşılarından Yamtar'la Sançar hep yan yana gidiyorlardı. Sançar asık yüzlü ile ileriye bakarak susuyor. Hatta arada bir Yamtar'ın söylediği sözlere de ya tek sözle cevap veriyor yahut bunu da yapmıyordu. At uşaklarından Gümüş'le Yumru da yan yana gidiyorlar ve galiba bütün kafile arasında da en çok bunlar konuşuyorlardı. Gümüş tıpkı babası Çalık'a benziyordu. Yumru ise anasına bıraktığı beş gümüş akçanın onları uzun zaman doyuracağından emin olduğu için her zamankinden daha güler yüzlüydü. İki teyze oğlu ömürlerinin en kaygısız günlerindeydiler. Konakladıkları yerlerde çadır kurmak, ateş yakmak, at tımar etmek, gün doğmadan kalkıp çadır sökmek onlar için işten bile değildi. Hele evlerine pek büyük bir servet bırakmış olmaları gönüllerini sevinçle dolduruyordu. Gün batarken bir su başında konakladılar. Çadırlar kuruldu. Ateşler yakıldı. Tunga Teyin'in buyruğu ile iki er nöbete durdular. Gece ortasında doğru nöbetçiler değişecek, onbaşılardan biri de nöbetçileri gözden geçirecekti. O gece gün doğumuna doğru nöbette bulunan Gümüş, uzaktan atlı bir gölgenin çok yavaş ve sessizce yaklaştığını görünce yayına bir ok yerleştirerek atını sürdü. yirmi otuz adım yaklaşınca yayını gererek bağırdı. "Dur bakalım, kimsin?" <clears throat> Atlı gölge Gümüş'e tanış gelen bir ses cevap verdi. Yabancı değil, Ötüken'den geliyorum. Gümüş atını sürerek yanaşınca sırtındaki sadak, belindeki kılıçtan başka atın terkesine asılmış kopuzu ile Ötüken'in ünlü ozanı Çuçu'yu tanıdı. İkisi arasında otuz adımdan yapılan sert konuşma konak yerindekilerin hepsini uyandırmıştı. Çünkü hepsi tetikteydiler. Gelen yabancı olmadığı için de yeniden uykuya dalabilirlerdi. Fakat gelenin Çuçu olması hepsini kaldıracak kadar kuvvetli bir tesir yapmıştı. Tunga Teyin ona doğru yürüyerek gülümsedi. De bakalım Çuçu, seni ardımızdan buraya atan şey nedir? Yoksa Kaan seni de dördüncü elçiliğe mi seçti? Çuçu atından atlayarak Tunga Teyin'i selamladı. Hayır Teyin, atamın, anamın öz yurdunu özledim. Batı Kağan'ın eline gidersem doğduğum yerleri, kocamış anamı bir daha görürüm diye geldim. Umarım ki beni aranızda çok görmezsiniz. Seni aramızda görmekle kıvanır, övünürüz. İçimizde ozan yok. Batı Kağan'ın katında ozanlar karşılaşması olursa sen de Doğu Türkleri için çıkar mısın? Buyruk senindir Teyin. Batı elinde doğduğum ama dirliğimin çoğu doğuda geçti. Doğulu da sayılırım. Zaten benim için Türk'ün doğulusu batılısı olmaz. Türkleri doğulu batılı diye ayırmak Kağanların, Teyinlerin işidir. Ozanların değil. Tunga Teyin yeniden gülümsedi. Yorulmuş olacaksın. Sonra at uşaklarından birine seslendi. Çuçu'ya kımız sunup et verin. Çuçu geldikten sonra kimse yeniden uyumak istemi, istemi duymamıştı. Zaten tan yeri ağrıyordu. Yürüyüş düzeni kurulduğu zaman Tunga Teyin Çuçu'ya seslendi. Çuçu, yürüyüşte dilediğin yerde bulunabilirsin. Böylece elçi alayı günleri gece, geceleri gün ederek yola koyuldu. Her iş düzeninde gidiyor, ara sıra av avlanmasından başka bir değişiklik görülmüyordu. Batı Kağan'ı. Bir ulak otağın kapısını açarak Doğu Kağan'ın elçileri Yüce Kağan'ı selamlar diye bağırdığı zaman en önde Tunga Teyin, sonra İşbara Alp ve Böğü Alp, en geride birkaç onbaşı olduğu halde Kara Kağan'ın elçileri içeriye girdiler. Batı Türkleri Kağan'ı olan Tung Yapku Kağan altından bir taht üzerinde oturuyordu. Yanında Yarkın Katun, sağ ve solda da teyinler, tarkanlar, beyler vardı. Tarkanlar arasında aksakallı Dede Korkut göze çarpıyordu. Doğu Kağan'ından gelen elçiler bu Batı beylerinin kendilerinden çok üstün baylığını daha ilk görüşlerinde kılıklarından anlamışlardı.
Üç elçi ve onbaşılar tahta kadar yaklaşarak yere diz vurup Kağan'ı ve Katun'u selamladılar. Aynı zamanda üç elçinin birden yüreklerinde acı bir şey sızladı. Çünkü üçü de hediye getirirken yalnız Kağan'ı düşünmüşler, Katun'unu hesaba katmamışlardı. Kendi Kağanlarının Katun'u hiç sevmedikleri Çinli Katun olduğu için batıda Türk kanından gel, Türk kanından gelme bir yarkın Katun bulacakları nedense hiçbirinin aklına gelmemişti. Yalan söyleyemezlerdi. Çaresiz bu ilk acemiliği bağırlarına çekeceklerdi. Tung Yapku Kağan ayağa kalktı. Doğu Türkleri Kağan'ı, soydaşım Kara Kağan'ın elçileri bize ün verip otağımızı şenlendirdiler dedi. Elçiler ve onbaşılar kalktılar. Tunga Teyin söze başladı. Doğu Türkleri Kağan'ı Kara Kağan'ın birinci elçisi Tunga Teyin'im. Kağan'ımdan Yüce Batı Kağan'ına bir biti getirdim. Ayrıca söyleyeceklerim de var. Yüce Kağan'a armağanlarımı sunuyorum. Tunga Teyin arkasına dönerek onbaşı Karpak'ın taşıdığı altın kakmalı kılıcı da aldı. Nice savaşlar görmüş olan bu kılıcın Yüce Kağan'a uğur getirmesini dilerim diyerek ulaklarından birine uzattı. Sonra onbaşı Burguçan'la Alkan'ın kollarında duran dört av duvarını birer birer alarak ulaklara verirken, Yüce Kağan'ın Yavuz avcı olduğunu işittiğimizden bu avcı doğanları da sunuyoruz dedi. En sonunda onbaşı Yağmur'un tuttuğu iki top Çin kumaşını verirken, son akınımızda Çin'den aldığımız kumaşlardır. Yüce Kağan da pek Yavuz Bahadırlar olduğunu bildiğimiz çerilerini bizimle birlikte Çin'e saldırtırsa daha pek çok ulucalar bulabileceğimizden emin olabilir diyerek elçilik yumuşunun gereklerini daha şimdiden yapmaya başladı. Tungateyin sözlerini bitirince İşbara Alp kendisini tanıttı. Kara Kağan'ın ikinci elçisi binbaşı İşbara Alp'ım. Yüce Kağan'a altın işlemeli bir kemerle gümüş kakmalı bir bıçak, bir de akdoğan getirdim. İşbara Alp arkasında duran Yamtar'la Sançar'dan hediyeleri alarak Kağan'ın ulaklarına verdi. Son olarak Böyü Alp ilerleyip yere diz vurdu. Kara Kağan'ın üçüncü elçisi Yüzbaşı Böyü Alp'ım. Yüce Kağan'a bir hatıra olarak şu yüz yıllık oku sunuyorum. Tung Yapgu'nun otağında derin bir sessizlik oldu. Kağan, Katun ve bütün beyleri gözlerini dikkatle Böyü Alp'a dik dikerlerken Tunga Teyin'le İşbara Alp kızararak başlarını öne eğdiler. Böyü Alp otağda esen havayı sezmişti. Durumunu hiç bozmadan sözlerine devam etti. Yüce Kağan, senin gibi ulu bir Kağan'a bu kadarcık bir armağanla gelmekteki yakışıksızlığı biliyorum.
Doğu Türkelinde aramıza iş karıştırıcı Çinliler katılmasaydı, ülkemizde uğursuzluk olup kıtlık olmasaydı sana yarar armağanlar getirebilirdik. Yoksulluğumuz için bizi bağışla. Tung Yabgu Kağan bu açık yüreklilikten hoşlanmıştı. Üçüncü elçiye söz etti. Yüzbaşı Böyü Alp, yoksulluk iyi bir şey değildir. Ama korkulacak yoksulluk gönül ve yürek yoksulluğudur. En büyük baylık pek yürekli, katı kollu, yılmaz gözlü olmaktır. Doğu Türklerinde senin gibi açık sözlü yiğitler varken onlara yoksul denemez. Doğu Türk'ü, Batı Türk'ü bir ağacın iki dalıdır. Kökümüz birdir. Birimizin baylığı hepimizin baylığı, birimizin yoksulluğu hepimizin yoksulluğudur. Böyü Alp bu sözlere şöyle <clears throat> karşılık verdi. Böyü Alp bu sözlere şöyle karşılık verdi. Yüce Kağan, senin ordun da bizimle birlikte Çin'e aktığı gün Ötüken'den yoksulluk kalkacaktır. Tungatein ve İşbara Alp başlarını kaldırdılar. Bu sözü beğenmişlerdi.